No. Ben bu oyunu aşırı sevdiğim için ben bunu oynayacağım ya. Hani döner efsanesi falan gelir yani hani. Abo abo.
Demek ki artık döner efsanesi oynamıyorum.
Yok oğlum, oynarım da hani ben bunu da çok seviyorum. Ha, ama o da gelir yani.
Ben de artık döner efsanesi yerine YouTube oynuyorum.
O YouTube oyun mu?
Evet, YouTube'un oyun hali de var.
<laughs> Neyse neyse. Buz olsun. Allahu Ekber. Ayol. Ayol. Ayol.
Nasıl öldün?
Ölmedim ben. Adam. <laughs> Neyse, öyle kelimeler kullanmayak. Çünkü YouTube politikalarına uymuyor.
Nasıl kılıcından alev çıkardın? Kılıcından nasıl alev çıkarıyor?
Ya kardeşim sen çüş ya. Sen çüş. Oh. Açça.
Adamın kılıcı daha hayırlı değil.
Neyse. Hadi git git.
Ya bana ne, kardan adamla benim penguenim arkadaş olacakmış. Değil mi? Git git. Evet diyor.
Ama tablete bakamazsın.
Evet işte tabletin içinde var kardan adam. Git git.
Şu anda burada kardan adam yok ki.
O zaman
En iyi map.
O zaman kardan bu var.
Ya kardeşim ya. Haça. Haça.
Ya.
Ya git. Ciddi hayır şarjım bir oldu. Bu bölüm galiba hızlı bitecek. 2 dakika olmuş tam tahmin ettiğim gibi.
Hani sen ayağından gıdıklanmıyordun?
E, tabii gıdıklanmıyor.
Ya ne var ya? Aa!
Gelme.
Tamam gelmiyor.
Geliyor.
<laughs> Tamam ama tabletine bakmaya çalışmayacağım.
Hı.
Ama
Kötü kardeş.
sensin.
Ben kardeş miyim? Ben abiyim. Aşk olsun.
İçimizi
Ne? Wait, what? Neyse, bu bölüm de burada bitiyor. Görüşürüz. BB'ye.